Bir insanı neler değerli kılar? Yetenekleri mi? Zekası mı? Başarısı mı? Yoksa sadece iyi ahlaka sahip olması mı? Aslında bunların hepsi yalnızca bütünün parçaları. İnsanı esas değerli kılan, gözlerini dünyaya ilk açtığında ailesiyle başlayan, önlüğünü giydiği ilk gün okuluyla devam eden eğitiminden aldıklarıdır. İşte biz bu bilinçle öğrencilerimize sadece akademik eğitim değil, şahsiyet de kazandıran, bilimselliğe esas alan zarif nesiller yetiştirmeyi amaçlayan bir eğitim kurumuyuz. Biz Biltek Okullarıyız. 2002 yılında Üsküdar'daki ilk kampüsümüzde eğitim yolculuğumuza başlarken, insani değerlere önem veren, bilgili, görgülü, erdemli ve başarılı bireyler yetiştirmeyi misyon edindik. Biltek Okulları olarak bugün sayısız Türkiye birincileri olan ilk 1000, ilk 100, ilk 10'da dereceler elde eden, her kademede üst sıraları zorlayan, %97 üniversite yerleştirme oranına ulaşmış, milli sporcular yetiştiren bir eğitim ve bilim kurumuyuz artık. Biz Biltek'te öğrencilerimizi sadece bir mezun olarak değil, inançlı, çalışkan, başarılı ve faydalı bir birey olarak yaşamı boyunca ona değer katacak Biltek kültürüyle uğurluyoruz. Bunu vazgeçilmezimiz olan değerler eğitimiyle gerçekleştiriyoruz. Kısaca BADE adını verdiğimiz Biltek Ahlaki Değerler Eğitimi, 6 mükemmel adım eğitim modelimizin ilk adımını oluşturuyor. Bizim ilkemiz, öğrencilerimize yalnızca ilim değil, o ilmin ahlakını da öğretmek. Bu doğrultuda öğrencilerimize temel sorumluluklarımızdan olan namaz kılma ve Kur'an-ı Kerim okuma bilinci kazandırmaya gayret ediyor, çeşitli etkinlikler ve şenliklerle değerlerimizi yaşayabilecekleri ortamlar oluşturuyoruz. Biz Biltek'te ezberlemekten değil keşfetmekten, farkına vardırmaktan ve benimsetmekten yanayız. Eğitim yolculuğumuzda yapılandırıcı yaklaşım uyguluyor, bilimsel bilginin doğru şekilde kazanılma sürecini oluşturuyoruz. Sağlam bir ana dil eğitimi sunuyor, uluslararası matematik bilgi ve becerileri kazanma imkanı sağlıyoruz. Burada her Biltek öğrencisi ana sınıfından liseye kadar İngilizce eğitim alırken STEM ve robotik atölyeleriyle disiplinler arası düşünme becerilerini geliştiriyor. Her ders için seviye sınıflarıyla özelleştirilmiş eğitim imkanı sunulan Biltek öğrencileri, bireysel ve grup özel ders sistemiyle takviye kursa ihtiyaç duymadan hedeflerine ulaşıyor. Tüm bunlara kısaca gaye, yani güçlü, akademik, yetkin eğitim diyoruz. Bu noktada gayemiz, öğrencilerimizin eğitimlerini farklı alanlarda da devam ettirmek. Her Biltek öğrencisi, dijital eğitim platformumuz DEP ile nerede olurlarsa olsunlar, ister mobil cihaz, isterlerse de tablet veya bilgisayarlarından eğitimine kesintisiz devam eder.
Biz Biltek'te akademik rehberlik yaklaşımını benimsiyoruz. Çözüm odaklı danışmanlık yaklaşımımızla her öğrencimizin kendi kapasitesini maksimum seviyede gerçekleştirmesini sağlamak için çalışıyoruz. Gelişimsel rehberlik ilkelerini temel alarak oluşturduğumuz bu modele ise Çarem diyoruz. Biz Biltek'te başarıyı özgün yazılımlarımız ve detaylı değerlendirme sistemlerimizle yakalıyoruz. Çünkü bizim adımız bilim ve teknolojiden gelir. Öğrencilerimizin akademik ve sınav hazırlık sürecindeki eksikliklerini izleme, değerlendirme ve iyileştirme sistemimizle belirliyoruz. Buna da kısaca İDİ diyoruz. Biz Biltek'te eğitimde yer ve zaman sınırlarına bağlı kalmıyoruz. Sürekli eğitim memnuniyet merkezimizde okul ders saatleri dışında öğrencilerimiz, velilerimiz ve öğretmenlerimiz için eğitim programları, seminerler, konferanslar düzenleyerek yeni öğrenme alanları oluşturuyoruz. Biz Biltek'te spor, kültür, sanat, bilim ve seyahati iyi insan yetiştirmenin gereklilikleri olarak görüyoruz. Yıl boyu gerçekleştirdiğimiz etkinliklerimizle öğrencilerimize yeni ufuklar açıyor, keşfetmelerini ve özgüven kazanmalarını sağlıyoruz. Biz Biltek'te sağlıklı, hijyenik ve güvenilir kampüslere sahibiz. Okullarımızın hijyen standartları Milli Eğitim Bakanlığı tarafından Temiz Okul, Sağlıklı Okul projesi kapsamında beyaz bayrakla ödüllendirilirken, TSE tarafından da Okulum Temiz belgesiyle tescillendi. Biz Biltek'te kampüslerimizde olmayı çok seviyoruz. Akıllı tahtalarla desteklenmiş derslikler, konferans salonları, yemekhaneler, mescitler, kapalı spor salonu gibi alanlar bulunan her bir kampüsümüzde çok keyifli vakitler geçiriyoruz. İşte burası Üsküdar kampüsümüz. Biltek olarak ilk yuvamız. 6500 metrekaresi kapalı, 2600 metrekaresi ise açık alan üzerine kurulu bu kampüsümüzde etkinliklerimizi gerçekleştirdiğimiz harika bir bahçemiz ve geniş imkanlara sahip fizik, kimya ve biyoloji laboratuvarlarımız da var. Burası ise 2012 yılında aramıza katılan Ankara kampüsümüz. Burada ilk fen lisemiz bulunuyor. Aynı zamanda Biltek Fayda Anadolu Lisesi ile yurt dışından gelen lise kademesindeki erkek öğrencilere eğitim ve pansiyon imkanı sunuyoruz. Kampüsümüzde bir adet profesyonel kapalı spor salonu, açık spor salonu, atölyeler ve laboratuvarlar bulunuyor. Burası ise 2014 yılında eğitim hayatına başlayan Kurtköy kampüsümüz. Kurtköy kampüsümüzde bilgisayar laboratuvarı ve kodlama atölyesinin yanında 3D sinema salonunda sanal gerçeklikle eğitim imkanı sunuluyor. İçinde binlerce yayının bulunduğu kütüphanemiz, İngilizce sınıfımız, matematik sınıfımız ve STEM laboratuvarlarımız da öğrencilerimizi bekliyor.
Ve işte 2016 yılında faaliyete başlayan Halkalı Kampüsümüz. Halkalı Kampüsümüz, Anadolu Lisesi ile Türkiye'nin dört bir yanından gelen erkek öğrencilere eğitim ve pansiyon imkanı sunuyor. Pek çok sosyal donatıya sahip kampüste atölyeler, laboratuvarlar, 90 metrekare buz pisti, jimnastik salonu ve dart salonuyla öğrencilerimize alternatif öğrenme ve eğitim alanları sunuluyor. Burası Biltek. Burada sağlam geçmiş, başarılı gelecekle buluşuyor. Ve biz burada milli ve manevi değerlerimiz ışığında toplumumuza daha nice faydalı nesiller yetiştirmeye devam ediyoruz.